Merhaba değerli üreticilerimiz. 11. düzenlenen Tarım, Gıda ve Hayvancılık Fuarı'na hepinizden selamlar, sevgiler. Bugün hayırlısıyla fuarımızın ilk gününü bitirdik. Güzel talepler oluştu. Gelen ziyaretimize, standımıza uğrayan tüm bireylere, tüm üreticilerimize buradan canı gönülden teşekkür ediyoruz. Sizden gelen mesajlara kusura bakmayın, yoğun bir şekilde olduğumuzdan dolayı cevap veremiyoruz, dönüş yapamıyoruz. Gübreyle ilgili, içerikle ilgili ve bahçelerde kullanacağımız miktarlarla ilgili soruları ben kısaca burada bir video eşliğinde sizlere aktarayım. Şimdi değerli üreticilerimiz, kendi bölgemiz için, Urfa bölgesi için kullanacağımız fıstıklarda şu an hafta sonu kullanacağımız gübreden bahsedeyim. Bu gübremizin içerisinde 17 tane iz element var. Sıkı sert topraklar çözdüğü gibi özellikle fıstıkta topraktaki toprağın gevşetmesi, toprakta saçak oluşumu ve toprağı nemli ve temiz tutmasıyla bitkide sürgün ve meyve gözünde mükemmel etki sağlatıyor. Özellikle de 24 saat boyunca toprakta çalışıp bitkiyi güzel bir şekilde besliyor. Şu gübremizi göstereyim ben size değerli üreticilerimiz. Şu şekilde. Mays Soil. Şu gübremizle birlikte ağaç yaş başı minimum 150 gram ile 200 gram arasında kullanımımız var. Mesela örnek veriyorum, 10 yaşındaki bir ağaca 1,5 ile 2 kilogram arasında kullanım miktarımız var. Gübreyi kullanırken muhakkak taciz düşümünde serpip 3-4 parmak derinliğine koymamız yeterli. Değerli üreticilerimiz, yağmur yağmadığı zaman, kurak geçtiği zaman bu bizim bitkimizi su stresine sokacak ve bitkimize stres yaratacak bir durum değil. Bu birincisi. İkinci nokta, kurak geçtiği zaman toprakta gübremiz eriyip kaybolup gitmez. Var olduğu yerde durur. Ne zaman suyu bulursa, yağmuru bulursa, rahmeti alırsa o zaman çalışmaya başlayan bir gübredir. O yüzden zaman olarak çok önemli bir faktör dilimindeyiz. Ara ara yağmurlarımız var. Hava durumlarımız yağmur göstermese de ara ara yağmur düşüyor. Bu dönemde düşen bu yağmurları değerlendirmemiz lazım. Gübrenizi en kısa sürede tedarik edip bahçelerde uygulamaya geçebilirsiniz. Tüm üreticilerimize bereketli sezonlar diliyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.